Evet değerli dostlar, şimdi Sülük Efendi'yi e, kış ayı için anlatmaya başlayalım. Bu gördüğümüz e, peteğin yanında yaklaşık e, üç haftayla bir ay arasında beklediler ve sararma gördük Sülük Efendilerimizde. Şu anda torf toprağı alacağız. Bu şekilde delikler açtık ve toprak nemli. İnşallah. Ee, bizim sistemde arkadaşlar bu boynu sararsın sararmasın bunu toprağa alıyoruz. Mesela şöyle bir anacımız var. on iki gram maşallah diyelim. Mesela bununki sararmış. Bunu toprağa koyuyoruz. Bak hayvan görüyorsunuz hemen işleme başlıyor. Diğerki de girdi. Belki de o da hamile. Bilemiyoruz. Yani şu anda hepsini toprağa alıyoruz. Bu ortaya da e, su koyuyoruz ki stres yaptıkları anda veya canları sıkıldıkları vakitte buraya suya girebilsinler. Bu şekilde arkadaşlar hemen hemen toprağa girmeyen yok. İnşallah bir hafta ile iki hafta arasında açacağız toprağı. Tekrar size kokonlu bir şekilde göstereceğiz inşallah.